Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alabiliriz. Ay ben göremiyorum ya o numarayı diyenler için de hemen tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Gizem Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ben hep beyaz yaka yaptım, beyaz yaka işi yaptım bugüne kadar daha doğrusu.
Evet.
Şimdi artık organizasyon yapıyorum, bestelerime devam ediyorum ve kitap yazmaya başladım.
Neye devam ediyorsun?
Kitap yazmaya başladım.
Ondan önce dediğiniz
Bestelerimle beraber entegre ederek daha interaktif bir kitap yapmaya çalışıyorum şu an.
besteniz var aynı zamanda.
Evet, bestelerim var.
Ha, kitabı interaktif nasıl yapacaksınız?
Sürpriz.
Barkod okutup şarkı mı dinleteceksiniz?
<laughs> Aynen öyle, karekolla, evet.
Aa, çok iyiymiş.
Hem şarkılar hem de diğer podcastlere falan yönlendirmek gibi.
Ha, ne güzel. Harikulade. Peki normal beyaz yaka dünyası bitti mi sizin için?
Umarım.
Ha, bakalım tutarsa bırakacaksınız gibi.
<laughs> Umarım. Evet, organizasyonla beraber devam ediyorum.
Harika. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Hele ki son dönemde araştırma yaptığım için aslında daha da iyileşti. Ama hep kendi sektörümle ilgili araştırmalar yaptım.
Evet.
Umarım diğerlerini unutmamışımdır.
İnşallah. Yani sizin sektörünüzde de herhalde yani çok da kapalı bir sektör değil yani.
Hayır, hayır.
Bir ton.
Bilim de var, metafizik de var, her şey var aslında kitap.
Aynen. Evet. Aynen. Bakalım neler olacak. Başlayalım mı ufak ufak?
Çok sevinirim.
Peki. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Eski zamanlarda alışveriş torbası olarak kullanılan gereç.
Harf alayım.
Aldık bir tane. F.
File.
File! Ona basmanız lazım. File doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Yer altındaki tarihi değeri olan şeylerin çıkarılması için yapılan işlem.
Kazı, kazı.
Kazı doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Bir sıfat soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl sormuşuz. Kendisinden sonra gelenlere temel olan.
Asıl değil.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ö.
Kendisinden sonra gelenlere temel olan.
Evet.
Örnek.
Değil. Ne yaptınız? <laughs> Peki. Tamam. Halledeceğiz büyük ihtimalle. Kendisinden sonra gelenlere temel olan. Yani ne oluyor? Bu gibi bir şey.
Önder. Öncü.
Heh, bir harf eksik orada.
Öncü.
Sonuna bir harf koyacaksınız.
Öncük. Öncül.
Kişi.
<laughs> Öncüm. Öncün.
Hayır.
Öncür.
Ne?
Öncür.
Hayır.
Öncül. Öncül. Öncül.
Öncül doğru cevap.
Öncük mü?
Ne varsa tuşların hepsine bastım yani.
Gizem Hanım inanılmaz. 5 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime soracağız şimdi. Bakalım nasıl geliyor sorusu. Düşük sıcaklıkta hızla buharlaşma özelliği olan.
Harf alayım.
Alalım efendim bir tane harf. Ç.
Uçucu.
Uçucu doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım. Etmek fiiliyle birlikte düzeltmek, yenilemek anlamına gelen bir söz.
Revize.
Buyurun.
Revize.
Revize doğru cevap. Altı harflerdeyiz. İtalyanca kökenli bir sözcük geliyor şimdi. Bakalım nasıl sormuş bunu. Gizlilik ortamında insanların birbirini tanımalarını ve anlaşmalarını sağlayan işaret veya söz.
O harf alayım.
Aldık bir tane harf. R.
Gizlilik ortamlarında insanların birbirini tanımalarını.
Ve anlaşmalarını sağlayan işaret veya söz. Mesela bir yere gireceksiniz. Sizi almaları için bir işarete ihtiyacınız var. Ona ne diyoruz?
Bir harf daha alayım lütfen.
Bir harf daha alalım diyoruz öncelikle. P. Hatta işte kapıya geldiniz, nokta noktayı söyle dediler. Harf alın.
Harf alıyorum.
Aldık, harf aldık.
P.
Hayır.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Olmuyor.
Gizem Hanım nazar değdi.
Parola.
Parola doğru cevap. Efendim 7 harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir sözcük geliyor şimdi de. Bakalım nereden geliyor? Fiyatta yapılan değer düşürümü.
İndirim.
Buyurun.
Bayılırım.
İndirim doğru cevap. Şimdi yarışmanın tam ortasındayız Gizem Hanım. 3000 puanımız var.
Ne çabuk, okey.
Aynen. Fena da değiliz yani.
<laughs>
Puanda da gayet iyi bir yerdeyiz. 2 dakika 12 saniyede süremiz var. O da fena değil. Yani bence iyi gidiyoruz. Kaç harf almışsınız? 7 harf almışsınız 7 soruda.
Parola beni mahvetti.
Parola evet, orada niye bir boş bir tabela olduk birden.
<laughs> Gizliliği çok yanlış değerlendirdim kafamda o yüzden.
Gizliliği yanlış değerlen.
Evet.
Ne gibi değerlendir?
Ne bileyim kafam şu anda çok böyle dı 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 bir sürü dosya açık.
Allah Allah. Bambaşka bir yere gitti. Hay Allah, kapatın, devam ediyoruz. 7 harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Uzak olmayan bir yere yapılan seyahat.
<laughs> Harf alayım.
Aldık efendim. Basit düşünün. Z.
Gezinti, gezi, gezinti, gezinti.
Gezinti doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük. Tek kelime bakalım.
Sıra dışı, olağanüstü, şaşırtıcı niteliklere sahip olan.
Oh my God. <laughs> <laughs> Sıra dışı, olağanüstü, şaşırtıcı.
Aynen, tam olarak. Onun Arapça kökenlisi.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Z. Sıra dışı, olağanüstü, şaşırtıcı niteliklere sahip.
Mucizevi. Mucizevi.
Mucizevi doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Bir tür yapay zemin kaplama ve döşeme malzemesi.
Yapay zemin. Harf alayım.
Verelim efendim. Yapay zemin döşemelerini düşünebilirsiniz bununla ilgili.
Parke, laminant.
Ha?
Laminant!
Laminant doğru cevap. Efendim 9 harflere geçtik. 2 kelimeden oluşan ve 2 harfli mastarla biten bir cevap istiyoruz şimdi.
Mastar.
Gelsin bakalım nasıl geliyor sorusu. Çağdaşlarının ve yaşıtlarının düzeyine gelememe veya o düzeyde olamama.
Ne kökenli dediniz buna?
Boş verin kökenini.
Boş veriyorum kökeni. Çağdaştırma. Harf alayım.
Aldık. K. Güzel yerden geldi.
Geri kafalı. Geri kafalı.
Sonunda mastar var.
Geri kafa.
Ha. Neden öyle olmuş peki?
Geri kalmış.
Tamam, iki harfli mastar.
Geri kalmak.
İki harfli.
Geri kalma.
Geri kalma doğru cevap. <laughs> 9 harflerdeyiz. Arapça kökenli Gizem Hanım. Arapça kökenli kesin işinize yarayacak. Gelsin bakalım soru. Acaba nasıl? Yorgunluk veya hastalık sebebiyle dinlenme.
Müşahede değil.
Yok.
Dinlenme, hastalık. Harf alayım.
Aldık bir tane. S.
İstirahat. İstirahat.
İstirahat doğru cevap. 10 harflilere geçtik. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Birinin gizli kalan yönünün açığa çıkması veya duyulması gibi bir şey.
Ayyuka çıkması. Harf alayım.
Aldık bir tane. F.
İfşa olması.
Değil ama çok yakın.
İftira.
Yok yani dediğinizde şey oluyor zaten, bir harf eksik oluyor.
İfşa.
Bir harf alın bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
İfşa olmak.
Değil. Değil efendim. Zaten bakın aldık bir tane daha.
Bir harf daha alayım. İfşada takıldım çünkü.
Değil öyle, o değil. Süre durdurun artık. Harfi durdurun.
Harf alamadık.
Aa, geçmiş olsun.
Olmak sorun. Olmak.
Israrla ifşa diyorsunuz. Bakın orada bir tane ortada harf boşluğu var.
Değil. Şey orada. İf.
Hala if diyor. İnanılmaz.
Af.
Israrcı burada if de if. Başka bir sesli harf koyun başına.
İfşa.
Af.
Ha?
Af. Afra. Afa. Af. Ayuk.
Böyle şey çok belirgin, herkes görsün diye yapılan bir şeyden yola çıkabilirsiniz. Hani
Of.
Gizem Hanım, afişe olmak.
Bu soruyu kabul et.
<laughs> Yani üzgün alkışı yediğimiz yere bakar mısınız ya? İnanılmaz gerçekten. Son soru Gizem Hanım. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Puh.
<laughs> Harf alsak.
Bir ülkede, bir bölgede veya bir evde belirli bir anda yaşayanların oluşturduğu toplam sayı
Nüfus.
gibi bir şey. O ülkenin nokta noktası.
Harf alayım.
Alamazsınız.
Aa.
Ya.
Aa.
Evet. Demin zaten 4 saniye kalmıştı.
Hiç bakmadım saniye. Bir ülkede.
Bir ülkede, bir bölgede veya bir evde belirli bir anda yaşayanların oluşturduğu toplam sayı.
Topluluk.
Hayvanlar için de kullanılır. No, işte popülasyon doğru cevap.
Popülasyon.
Yani Gizem Hanım gerçekten. Afişe olmakta nasıl patlarız ya?
İnanılmaz.
Gerçekten. Kapandı ama. Makine kapandı orada. İfşa üstüne 50 kere falan ifşa üstüne döndünüz yani.
Öyle gitti. İfşa kitledi. Evet.
İnanılmaz gerçekten.
Evet.
6900 puan aldınız. Ne olacağı belli olmuyor bizim yarışmada. Belli olmaz. Belki de hafta finaline beraber gideriz. Biri 6900 puan geçene kadar gün birincimiz sizsiniz Gizem Hanım.
Mersi. Şimdilik en azından.
Tadını çıkarın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Gizem Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.